bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim, Memlükler ile Ridaniye Savaşı'nda zafer kazanarak sadece toprak değil, İslam dünyasının kaderini de değiştirdi. Kahire'nin fethiyle Osmanlı sınırları genişledi ancak asıl güç Abbasi halifesi üçüncü Mütevekkil'in hilafeti Osmanlı padişahına devretmesiyle Osmanlı'ya geçti. Böylece Yavuz Sultan Selim sadece bir padişah değil, İslam ümmetinin manevi lideri oldu. Bu devrin kesinliği tarihçiler arasında tartışmalı olsa da hilafetin Osmanlılara geçişi, Osmanlıların hem siyasi hem dini alandaki otoritesini efsanevi boyutlara taşıdı. Yavuz, kılıçla fethedilen topraklarda hilafetle taçlandırılan lider oldu. Onun bu unvanının kabulü, Osmanlı İmparatorluğu'nun sadece bir devlet değil, İslam dünyasının koruyucusu ve temsilcisi olduğunu dünyaya gösterdi. Özetle Yavuz Sultan Selim'in halifeliği devralması Osmanlı tarihinin dönüm noktasıdır. Bir çağın kapanıp yeni bir imparatorluk liderliğinin doğuşudur. Bu sadece bir siyasi zafer değil, ümmetin kaderini elinde tutan bir gücün sembolüdür. Yavuz Sultan Selim, kılıcıyla fethettiği topraklarda halifeliğiyle de tarihe damgasını vurdu.